Belemedik nerede şimdi? Karşı mı?
Evet, Belemedik. Karşıda Belemedik.
Nere? Buraya emin misin?
Evet, Belemedik burası.
Yoksa şu ara mı? Orası Pozantı mı?
Karşıda Pozantı.
Şu ara değil mi?
Evet.
O zaman şey değil bu. İstasyon demeyeyim de. Neydi? O zaman bizim Belemedik'in başlangıç yolu, geliş yolu o zaman.
Şurası bak sizin başlangıç yolu orada.
Nerede?
Şu tarafta.
Yok yok şey diyorum ben. Pozantı'dan Belemedik yolu.
Evet.
Biz yürüdük. Nereden yürüdük aman oğlum ya? Şuradan mı yürüdük biz?
Herhalde öyle bir şeyler.
Ha bak şu ağaçta oradan aradan gittik. Düşme.
Tut beni İbrahim.
Düşme.
Burada böyle bir kanal gidiyor. Motor sesleri geliyor. İleride kesim yapıyorlar.
Kesim var kesim.
Şurada bir tane yol var. Aşağı doğru gidiyor Pozantı'ya doğru.
Mı? Gidiyorum mu?
Bir bakalım yakından. Evet. Şurada da bir tane yüksek bir dağ var. Evet, buradaki yol böyle devam ediyor. Dağ başında pislikler.
Geçenki yangının olduğu yer.
Kırmızılıklar mı?
Kırmızılık olan yerler geçenki yangının olduğu yerler.
Öf.
Belirgin mi?
Gözüküyor.
Tamam, sonlandırabilirsin. Hadi bakalım, tamam. Şurası belemedik. Şu ileride gözüken sarı olan yerler de geçenki orman yangınının olduğu yerler. Burası bulunduğumuz yer Gala Köyü'nün, Karakılıç Köyü'nün üst tarafı. Karşıda Pozantı var. Pozantı'nın evleri gözüküyor. Manzarası çok harika bir yer. Ama gelirken bayağı bir zorlandık. Bazı yerlerde yaya geldik, bazı yerlerde. Ama gelmeye değer güzel bir yer burası. Buraya gelmek için Kızıldağ tarafından gelmeniz lazım buraya. Herhangi bir arabayla gelebilirsiniz buraya. Yani görülmeye değer güzel bir yer maşallah. Şurada da çobanların ikamet ettiği yerler şuralarda. Hatta şurada bir tane çoban ocağı var. Bir tane. Şurada da çobanların yatmış olduğu yerler var. Bu şekilde. Oh, biraz dinlenek şöyle. Buz gibi bir yer burası. Burada gelip piknik dahi yapabilirsiniz isterseniz. Şuraya bir tane kazık yapıyorum. Kayaya. Ay. Ay. Ha. Olmadı, şuraya dikeyim bari bunu ben.
Tamamdır.